İlk önce direkt olarak bir şey söylemek istiyorum. Çok net bir şekilde söyleyeceğim bunu. Dünya çapında yapılan bütün operasyonları, dünyanın hala satılık olmayan, affedersin evladı olmayan, it oğlu it olmayan, şerefsiz olmayan ve hala çocukları kurtarmaya çalışan dünya çapında bir ekibin yok, hayır, öyle bir şey yok diyen herkes ittir, köpektir, şerefsizdir. Bu kadar net. Bana bir daha Q yok diyen, Q'yu da ne sanıyorsanız, dünya çapında bu kadar derin bir şekilde operasyonlar yapıp dünya çapında dünya ülkelerinin kolluk kuvvetlerini hep bir güç olaraktan bu pezevenklerin arkasından koşan yiğitlerin hakkını yedirmem. Seninle de doğru dürüst öyle insanen ballı bir şekilde konuşmam. Çocuklar nereden çıktı bakın. Bunları medyada göreceğinizi mi sanıyorsunuz? Burada oturup haber spikeri gibi canımsın, cicimsin ama böyledir ama şöyledir anlatmamı mı istiyorsun? Bana bak. Her gün beni burada görüyorsunuz. Ne söylersen söyle, tamam mı? Benim şu alt tabanımdaki pislik bile olamazsınız. Anladınız mı beni? Her gün, her gün bir yerden çocuk çıkıyor. Çocuk. Doğru dürüst bir insan evladınız hala medyada doğru dürüst konuşmuyor bunu. Konuşmaz da. Konuşmayacak da. Tasmaları, köpekleri yukarıdakilerine ait çünkü. Gelsin birisi konuşsun çocukları. Kimse ama kimse hiçbir şekilde bana şu yok bu yok demesin. Covid'inizle gidin geberin derim size. Sahte Covid'inizle. Bugünleri hatırlayacaksın. İleride Türkiye'de olsun daha diğer ülkelerde ses bile getirmemiş Pizzagate'i, baklava gate'i öyle bir şekilde duyacaksın ki etrafından bile şüphe edeceksin artık. Eve getireceğin herkesten şüphe edeceksin artık, anladın mı beni? Her gün T V'lerde popolarını yaladığınız insanlar hepsi bir şeyin içinde. İster buna inanırsın, ister inanmazsın. Cehennemin dibine kadar yeriniz var.
Covid'den geberiyorum, yok arkadaşlarımmış, yok işte çevrem. Sen de çevren de batın. Umurumda değilsiniz. Hakkımda ne söylerseniz söyleyin, umurumda değilsiniz. Sivrisinekler de ilaç var, böceklere de ilaç var. Umurumda değilsiniz. Bunu kafanıza sokun. Sabah akşam deseniz de şu bu cehennemin dibine kadar yeriniz var. Bu kadar net. Seyret. Adam gibi seyret. Yamuk yamuk adamların bilmem ne kanallarında şu bu yok o ya a, a. Manyak mısınız ne misiniz ne? Kendinize bir gelin, bir mantığınıza geri dönün. Doğru dürüst insan görmüyorum önümde. Takmışsınız partide parti. Yok işte bu şey e, follower, yok işte bilmem ne peşinde. Cehenneme kadar yolunuz var be. Adam olmadığın sürece, bu gerçekleri duymadığın sürece şu ana kadar doğru dürüst bir medya sahibi, bir kanal bu çocukların konusunu bile getirmedi. Yok eskiymiş, yok işte bilmem nereden çıkmış. O çocukların giydiği ayakkabıyı ağzına sokayım senin, nefessiz kalırsın inşallah.